Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün videomuzu bu Yakut kolyesinin sapsarı çiçekleriyle açmak istedim. Maşallah o kadar güzel açtılar ki gerçekten bu sonbaharın e, renklerinden bir tanesi oldu benim balkonumun. Arkadaşlar bunlar da jelibonlarımız. Gördüğünüz gibi yeşil, pembe, bir de pembe yeşili var gördüğünüz gibi. Onları daha minik minik almıştım. Onlar daha yeni büyüyorlar. İnşallah onlar da büyüyecekler. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, aşkın gözyaşlarımız o kadar güzel oldu ki sonbaharın artık böyle e, rengini almaya başladı. Pembeler, böyle morluklar var üzerinde. E, aşkın gözyaşları gerçekten e, çiçeklerin üstündeki gözyaşlarını görüyorsunuz. Onlar da o kadar güzel oldular ki tabii çoğu dökülüyor tabii rüzgardan şeyden ama bütün çiçeklerimin diplerine dökülmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tesbihler, yakutlar hepsi birbirinden güzel oldu arkadaşlar. Bir de o kadar uzadılar ki böyle bazılarını artık yerden alıp yukarıya doğru kaldırıyorum. Öyle bakın renginin güzelliğine, minik minik pembelikler oluşmaya başladı uçlarında. Her çiçek ayrı güzel arkadaşlar. Bakın benim pembe jelibonum bu da. Bu daha minik ama çok güzel görünüyor. Arkadaşlar böyle bir saksı da olsa yani balkonumuzda böyle renkler güzel oluyor. Ben seviyorum böyle rengarenk balkonları. Hepsi ayrı güzel yani hiç birbirinden ayırt edemiyorsun yani hepsinin yeri ayrı ve bende. Eminim bütün çiçek severler için de öyledir. Çünkü çiçekler artık sizin bir nevi e, çocuğunuz gibi oluyor. Çünkü onlara da emek veriyorsunuz. Suyunu, ne bileyim toprağını. Her çiçeğin ayrı e, karakteri olduğunu da düşünüyorum. Çünkü hepsi farklı farklı. Kimisi gölgeyi seviyor, kimisi güneşi seviyor, kimisi yarı böyle esen yerleri, yarı gölge yerleri. Ona göre çiçeklerimizi konumlandırıyoruz. Arkadaşlar bu da Yasemin çiçeğimiz gördüğünüz gibi. Bu bu sefer şeyde açtı. Bu Ekim'de ve Eylül Ekim gibi açtı. Evet, bizim balkonumuzun güzelleri arkadaşlar. Okalisis ve Siyoboldi. Onları da böyle hep birlikte görün istedim böyle.
Gerçekten şu Ekim ayı Siyoboldi'mizin e, açma ayı arkadaşlar. Çiçeklenme zamanı. Çok güzel görünmüyor mu? Yemyeşil yaprakların arasında pembe pembe yıldız çiçekleriyle gerçekten muhteşem. Yakut kolyemiz de öyle. Sapsarı çiçekleri, tesbihlerimiz beyaz beyaz açtı. Yani hepsi ayrı güzel. Kaktüslerimiz ayrı güzel. Sardunyalarımız ara ara açıyor. Karanfillerimiz öyle. Yani bütün çiçeklerimiz bu sonbaharın gerçekten e, hakkını veriyor diyorum. Gerçekten çok güzel açtılar. Şunların güzelliğine baksanız arkadaşlar. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız soruyor. E, Siyoboldi bizimkiler tomurcuk, işte sizinkiler açmış. Bazen iklim olarak mesela her bölgede farklı oluyor ya çiçekler. Bence Ege bölgesi sıcak olduğu için belki daha önce açmış olabilir. Tabii açmayanlar da var. Konumu belki farklıdır. Yani değişiyor çiçekler her balkonda. Konumuna göre bile değişiyor. Öyle yani. Ama mutlaka açacaktır. <laughs> Sabredelim. Ben de çok bekledim çünkü. Neredeyse iki iki buçuk ay tomurcuklu haline bekledim. Ve sonunda bir gün baktım ki böyle minik minik çiçekler açmaya başladı. Yani finişe geldik. E, bu sefer de diyorsun ki bu kadar bekledim, çiçekleri artık e, açmamaya, hani bitiyor ya, o da üzüyor insanı kurudukça. Öyle yani. Hani biz zaten insanoğlu hem böyle olsun isteriz. Olduktan sonra da bitmesini istemeyiz. E, maalesef çiçekler de öyle. Açıncaya kadar bekliyoruz. E, ondan sonra çiçekleri solacak diye bu sefer de korkuyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Her şeyin sonu olduğu gibi onların da sonu var ama her sene bize o güzel çiçekler çiçekleriyle mutlu ediyor arkadaşlar. Yakut kolyeleri ve tesbihleri arkadaşlar geçen yılki videolarımıza baktığımızda o kadar küçükler ki artık e, şimdi baktığımda, yani yeni, yeni videolarımıza baktığımda ne kadar büyüdüklerini görüyorsun. Gerçekten bu da çok şaşırtıcı. O kadar küçüklermiş ki insan minik minik, aa ne kadar küçüklermiş falan diyorsun böyle. Şimdi karşılaştırıyorsun, neredeyse üç katı fark var yani. Bir de maşallah çok dayanıklı çiçekler yani yakut kolyeleri, tesbihler, ne bileyim e, güneşin altında kalıyor, şey yapıyorsun. Hele ki yakut kolyeleri çok dayanıklı tesbihlere göre. Tesbihler beyazlıyor, yanıklar falan oluyor da gerçekten yakutlar çok dayanıklı çiçekler.
Ay arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Nasıl güzel renkleri. Gerçekten siyoboldi'yi çok bekledik açması için. Sonunda açtırdık. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah çok güzel oldu. Kanalıma ilk defa denk gelen arkadaşlar, keşfeden arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Neye ettiniz de geldiniz diyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekle kalın.